Bak babana poz ver.
Kızım. El sallar mısın bana? Bay bay. Hayret ağlama.
El salla, el salla babaya.
Hadi.
Bay bay yap babana. Bak baban orada anneciğim.
Buradayım. Buradayım.
Bak karşında baban. Gördün mü babanı?
Kızım buradayım bak. Rüya aşkım.
Toprak'la da var benim böyle bir fotoğrafım, hatırlıyor musun? Şu hareket edenlere bindirseydik keşke.
Bindir. Gel buna bin.
Aa!
Rüya çok güzel.
<laughs>
Kızım. Babacığım.
Yukarı. Şimdi aşağıya. Beğendin mi? Bitti. Bitti aşkım. Şimdi ineceğiz, tamam mı? Eve gidelim mi? Ha deme, evet de.